Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere L C Waikiki Home'dan, Karaca'dan ve çok daha fazla markadan aldığım çeyiz ürünlerimi göstereceğim. Videoda ürünleri nereden aldığımı ve fiyatlarını da belirteceğim. Özellikle Karaca'dan aldığım kahve fincanımı görmeden videodan çıkmamanızı öneririm. Gelecek videolar için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bana destek olmak için videoyu beğenip yorum yazarsanız da çok sevinirim. Şimdi hep birlikte videoma geçebiliriz. İyi seyirler. Hepinizi çok seviyorum. Evet, video açılışımı size en sevdiğim kahve fincanımla yapacağım. Bu çeyizimdeki en güzel kahve fincanım gerçekten. Şu şekilde göstereyim. Karaca'dan almış olduğum atlı kahve fincanım. İki kişilik. Aldığımda yüz kırk liraya falan almıştım. Şu şekilde bu bir tanesi. Bu da ikincisi. Şöyle iki adet. Gerçekten çok güzeller. Yaldızları şimdiden birazcık gitmiş gibi. Yani kullanışlı olur mu? Olmayabilir. Bulaşık makinesine atılamayabilir. Elde yıkamak gerekiyor. Şöyle kapaklı. Şu şekilde göstereyim. Yakından da böyle bir kahve fincanı. Karaca'dan almıştım. Şu an stoklarda yok. Ama gerçekten çok güzel. Böyle. Yine kahve fincanlarından gidelim istiyorum. Şu şekilde Gimsa'dan almış olduğum kahve fincanlarıyla devam edeceğim. Tabakları yoktu. Bu şekilde iki taneydi. İki tane aldım. Leopar desenli. E, tanesini altı liraya almıştım. İki tane aldım. on iki liraya falan denk geldi. Markası Çiftçiler diyor. Bu şekilde altışar liraya almış olduğum kahve fincanlarım.
Şimdi de yeni bir ürünüme geçmek istiyorum. Şu şekilde çerezlik olarak geçiyor. Evidia sitesinden almıştım. kırk dokuz lira bir fiyatı vardı. Nilüfer tabak olarak geçiyor. Çerezlik. Buraya çerez konulup buraya da çöplerini atması için kullanıldığı yazıyordu. Şu şekilde. Görüntüsü çok hoşuma gittiği için aldım. Tek bir tane aldım. kırk dokuz liraydı. Kargo ile birlikte hatta elli dokuz lira falan ödemiştim. Ama çok beğendim. Şu şekilde. Ya böyle bir çorba kasesi boyutunda aslında. Tabağı da böyle. Şöyle elimle göstereyim. Bu ölçüde. Ama renkleri gerçekten çok güzel duruyordu. O yüzden almıştım. <laughs> Bu da böyle. Şimdi de Mudo'dan almış olduğum şef panomla devam etmek istiyorum. Bir zamanlar çok meşhur olan mutfak panolarından tebeşirle üstüne yazı yazılan Mudo konseptten almıştım. E, aldığımda indirimde elli beş lira falandı. Şu şekilde aşçı. Hatta şöyle yakından göstereyim. Böyle aşçı kafası var. Şöyle. Menü tahtası. Gerçekten çok tatlı. Şimdi de Çırpan Ev markasına ait aldığım rendeyle devam etmek istiyorum. Yine aşçı figürlü bir rende. Böyle farklı fonksiyonları var. Kalın uçlu, ince uçlu ve elma püresi, sarımsak püresi tarzı yapan rende kısmı. Şu şekilde. Çırpan Ev markasına ait yirmi beş liraya almıştım. İnternetten sipariş etmiştim. Bu ikisinin oldukça uyumlu olduğunu düşünüyorum. <laughs> Çok tatlı ikisi. İkisini aldığımda zaten aynı dönem almıştım. Sırf yan yana kullanabilmek için. <laughs> Şimdi almış olduğum cam cezve ile devam edelim. Bu şekilde cam bir cezve aldım. Bulunduğum mahallede bir züccaciyeden aldım yine bunu da. on beş liraya almıştım. Şu şekilde cam. Şu an kendi evimizde de bunun benzerini kullanıyoruz. Fakat onun bu kulbu içi hava yapmışlar. Ve buradan hava çıkıyor. Bunun komple cam olduğu için daha kullanışlı olacağını düşünüyorum. Bu şekilde cam bir cezve aldım. Çok ince, kolay kırılabilir. Ama cam ürünleri çok beğeniyorum. O yüzden almıştım. Bu şekilde on beş lira. Şimdi de BİM'e bir zamanlar çok sık gelen Rock markasına ait bıçaklarla devam etmek istiyorum. Şu şekilde pizza kesicisi var. Şöyle göstereyim. Bunu aldıktan sonra öğrendim. Şöyle çıkartılabiliyormuş. Pizza kesiciler böyle çıkartılamadığı için temizlenmiyor. Bunun bayağı kullanışlı olacağını düşünüyorum. Bu şekilde geçmeli. Şu şekilde. Ben bunu beğendim. Mor olması da çok güzel. Moru çok seviyorum. Şu şekilde başka bıçağı var. Oraya gelen bütün bıçaklarını almıştım. Bu şekilde de bir bıçağı var. Şöyle bir tereyağı bıçağı var. Şöyle bir spatulası var. Bu da aynı renk değil de bunu da başka yerden aldım. Şöyle çikolata bıçağı ve yağ bıçağı diye geçiyor. İkili olarak. Bunlarla aslında rengi aynı değil. Ama bunlardan bunda olmadığı için ben de bu rengini tercih etmiştim. Böyle bir set yapmış oldum. Kahvaltı için ayrıyetten bıçak setlerim var ama bunu da böyle almış oldum. Diğerlerini de başka videolarımda zaten göstereceğim. Şimdi de son ürünlerime geçmek istiyorum. Şu şekilde yastık kılıfları ve mutfak havlusu. Bu serinin daha önceki videolarımda size kahve fincanını da göstermiştim. E, ayrıyetten pasta tabakları da var. Onları şu an için hala bulamadım. Başka bir videomda mutlaka göstereceğim. Bu senenin başında çok meşhur olan L C Waikiki'ye gelmiş olan gözlü seri. Şu şekilde ikili yastık kılıfını aldım.
Nazarlardan korur inşallah. <laughs> Şöyle mutfak havlusunu da aldım. Bu şekilde iki tane. Bunun fiyatı yirmi liraymış ikili olarak. Biri düz mutfak havlusu, biri de bu şekilde uçları pomponlu. Bu arada bu yastık kılıfının fiyatı da yirmi beş liraymış. İkili olarak satılıyor. Ve bu da son yastık kılıfım. Şu şekilde. Birinde mister, birinde missus yazıyor. Bunun fiyatı da on sekiz lira seksen kuruşmuş. on dokuz liraymış. Şu şekilde ikili. Hepsini L C Waikiki Home'dan aldım. Her seferinde size farklı bir ürünümle veda ediyorum. Bu sefer tabii ki bu videoyu bu kahve fincanımla kapatacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buyurun kahveye gelin. Bana kahveye de beklerim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.